Türkiye'de kırk dört yıldır aralıksız uygulanan kış saati uygulaması son buluyor. Gün ışığını değerlendirmek adına her yıl uygulanan ikili sistem bitiyor. Artık yıl boyu yaz saatini kullanacağız. Peki bu yeni durum hayatımızı nasıl etkileyecek? Türkiye'ye neler kazandıracak? İstanbul Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Karaca ve İTÜ Meteoroloji Mühendisliği Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ahmet Duran Şahin konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Elbette günlük hayatı nasıl etkileyecek en temel soru ama bunun İstanbul Teknik Üniversitesi ile ne alakası var acaba diye sorarsa seyircilerimiz, teklif sizden gitti değil mi? Çalışma da bu şekilde yürütüldü, ona geleceğim. Siz o ekibin başındasınız ama şöyle bir genel toparlama rektöründen alalım.
Aslında biz epeydir konuşuyorduk. Yaklaşık sekiz yıldır aramızda sohbet ediyorduk. Fakat bir fiil e, yeni bakanımız işe başla, başlamaz irade göstererek bu projenin yapılmasını istedi. Proje bize geldi ve projeyi de arkadaşımız Ahmet Duran Şahin yürüttü.
Peki e, neden, yani nereden öncelikle e, bu fikir çıktı ve siz yaptığınız çalışmalar sonucu zaten önerdiyseniz o çalışmalarda bir şey anlatıyor bize herhalde faydalarına ilişkin bu uygulamanın, nedir onlar?
Ee, şimdi tabii e, neden diye sorduğunuzda birebir biz e, ben meslek olarak meteoroloji mühendisiyim. E, gözlem yapma özelliğimiz var. E, rektörümüz de e, meslektaşı zaten.
Hı hı.
E, şimdi gözlem yapma yeteneğimize baktığımız zaman e, şimdi genelde işte kaç saat yaz saat uygulamasında e, tasarruftan söz ediliyordu. Uzun yıllardır tasarruftan söz ediliyordu. Fakat gözlemlediğimiz zaman bir tasarrufun olmadığını hemen anlıyorsunuz. Özellikle kış aylarında siz de içinizde içinde olduğunuz gibi mesaili çalışanlar bakıyorsunuz karanlığa doğru itiliyorlar. Yaz aylarında yine problem olmuyor ama özellikle kış aylarında insanlar uykuya bir saat fazla uykuya yönlendiriliyorlar ve mesainin akşam saatlerine ulaşmasıyla beraber bir tasarrufun olmadığı aşikar olarak ortaya çıkıyor. Özellikle bu mesai saatleri puan değerler dediğimiz, elektrik tüketiminde puan değerler dediğimiz zaman aralığını etkiliyor. Yani on yedi ile yirmi iki saatler arasında çok elektrik tüketimi açısından en yüksek değerlere ulaşıyor tüketim değerleri. E şimdi siz mesai saatini bir saat içeriye aldığınız anda, karanlığa aldığınız anda bu puan değerlere katkıda bulunmaktasınız. Bu puan değerlerinin arttırımını arttırıyorsunuz ve bütün planlama da buna göre yapılmak zorunda.
Dolayısıyla elektrik tüketimi artıyor.
Çünkü insanlara şunu diyemezsiniz, biraz bekleyin de, bir saat bekleyin de şu e, puan değerleri zamanı geçsin gibi bir ifade kullanmazsınız.
Peki bunun tam tersini sorayım, şeytanın avukatlığını yapayım ben de.
Buyurunuz.
Sabahın köründe şimdi çocuklar tabii e, servislere çok daha e, karanlık bir e, ortamda binecekler ama işte onun hazırlığı için evden işe gitmek isteyenler için de sabah bu sefer karanlık söz konusu olacak.
Tamam.
O zaman bir elektrik tüketimi söz konusu olacak.
Ee, yok, şimdi puan değerleri sabah saatlerinde oluşmadığından dolayı e, elektrik tüketimi olsa dahi herhangi bir sorun oluşmayacaktır o saatlerde. Zaten normal tüketimin altında o saatlerde olduğu için herhangi bir problem yok.
E,
Aslında en tepe tüketim saatleri E, dokuz ile on sekiz arası. Hı hı. En büyük sıkıntı yani normal kış saatine uyguladığımız. Yani yaz saatine devam edersek en azından birkaç saat bundan kar etmiş olacağız.
Peki gündelik hayatımızda başka ne gibi etkileri olacak?
Tabii psikolojik ve sosyolojik tabii.
Hı hı.
Yani psikolojik şöyle, yaz saat ve kış saatine dönüştürdüğünüz zaman, ileri veya geri aldığınız zaman da adaptasyon en az birkaç hafta alıyor.
Hı hı.
Yani sizler de kendi hayatınızda mutlaka gözlemlemişsinizdir. Ona baktığınızda
Sonsuza kadar bir saat az mı uyuyacağız bir kere?
e, öyle görünüyor. Evet, öyle görünüyor.
<laughs> Ee, ekonomiye muhakkak az önce belirttiğiniz sebeplerden dolayı sadece elektrik tüketimiyle ilgili değil, başka gerekçelerle de katkıları var.
Tabii.
Ee, siz bize anlatın, hakikaten günlük hayatta e, Türkiye ekonomisinde etkileri neler, en kısa vadede görülecek etkileri neler?
Yani bir kere tabii enerji tüketimi. Yani aslında en iyi enerjiye yatırım verimliliktir. Verimlilik açısından mükemmel bir değere doğru evrilme söz konusu olacaktır. Yani buradaki en büyük sorun tabii özellikle negatif baktığımızda yani saat farkları, işte Avrupa ile entegrasyon, işte Doğu ile Batı ile entegrasyon açısından. Ama dünyada diğer ülkelere baktığınızda Amerika'ya, Doğusu ile Batısı arasında üç veya dört saat bir fark var.
Hı hı.
Bunlarda adaptasyonda bir sıkıntı yok.
Hı hı.
Bırakın orayı, Rusya'ya da arkadaşlar katkıda bulunabilir. dokuz saatlik bir fark var Sibirya ile e, Saint Petersburg arasında hemen hemen dokuz veya on bir saat mi o civarda.
Evet.
Bir adaptasyon söz konusu değil.
Hı hı. Peki sadece adaptasyon değil, diyelim Almanya ile çok fazla iş yapan e, firma var Türkiye'de. E, Avrupa ülkeleriyle, diğer Avrupa ülkeleriyle keza öyle. İşte bir saatken bir anda iki saate çıkabiliyor fark. E, bunun e, başka yan etkileri olabilir mi? Veya işte o iş dünyasında bir sıkıntı yaratabilir mi o anlamda?
Ama bakın mesela Japonya borsasıyla New York borsasını düşünün. Arada neredeyse bir on iki saat fark var.
Hı hı.
Yani ciddi anlamda New York borsası açılırken Japonya borsası kapanıyor veya tam tersi olabiliyor. Ama ekonomik adaptasyona baktığınızda hiçbir sıkıntı yok.
Hı hı.
E, Londra ile New York arasında beş saat fark var, beş altı saat fark var.
Hı hı.
Yine bir sıkıntı yok. Frankfurt'la yine öyle.
Hı hı.
Yani ciddi borsalar arasında bu farklar aslında ekonomik adaptasyon, gece yarısı da çalışma imkanı olabiliyor.
Evet.
Yani bu açıdan bir sıkıntı yok. Bir o açıdan baktık. Aslında tabii bunun sosyolojik ve psikolojik etkileri var. Ekonomik ama en büyük şey aslında enerji tüketimi açısından büyük şey var, sıkıntı vardı.
Ee, bu anlamda ne kazandıracak bize, sizden dinleyelim e, enerji tüketimi boyutuyla.
Evet. E, şimdi aslında biz bu projeyi yaparken tamamen veri eksenli çalıştık. E, iki bin on ile iki bin on altı arası saatlik elektrik tüketimleri değerlerine baktık. Yaklaşık olarak ona ilave olarak güneşlenme, güneş ışınımı, e, sıcaklık değerlerine baktık. Yaklaşık olarak bir milyar adet veriyle çalıştık burada. Çok ciddi bir veriyle çalışıldı. Yani e, bu sadece tahminlere veya e, varsayımlara dayanan bir çalışma değil.
Hı hı.
E, saatlik tüketimler göz önünde alındığı için e, Türkiye'nin e, saat bazlı bütün illerine ait yük eğrileri, elektrik yük eğrileri ortaya çıkartıldı. Karanlıkta kalma saat sayıları, e, farklı mesailere göre karanlıkta kalma saat sayıları ve bunların elektrik tüketimine olan etkilerine bakıldı. E, dolayısıyla detaylı bir çalışma yapıldı. Şimdi aslında Burada bir mesai ayarlaması yapmak gerekiyor. Türkiye e, bir ucundan diğer ucuna saat farkı olarak baktığımız zaman bir saat, bir saat on altı dakikalık bir zaman dilimi var. Gerçekten de çok ciddi bir zaman dilimi. Ve Türkiye'de e, şu anda baktığımızda genelde batıda e, sanayi, nüfus, e, ondan sonra kentleşme, e, bütün sektörler batıda yoğunlaşmış durumda. E, batıda yoğunlaştığına göre elektrik tüketimi de batıda olacaktır. E, buna göre de tüketiminizi ne yapmanız gerekiyor? E, batıya göre ayarlamanız gerekiyor. E, şimdi tabii doğuda özellikle sabah şu andaki uygul geçen uygulamada artık diyeceğiz, şu andaki demeyeceğiz.
Hı hı.
E, genel anlamda baktığımızda e, doğuda neredeyse insanlar kış aylarında öğlen saatlerine doğru e, mesaiye başlarken batıda daha geç saatlerde başlıyorlardı. Şu anda e, daha bir senkronizasyon sağlanacak e, büyük ihtimalle. Yaptığımız hesaplamalar doğrultusunda e, yaklaşık e, farklı saat dilimleri, mesai saatleri olmak üzere saat sekiz ile on yedi, e, sekiz otuz, on yedi otuz, on sekiz ve pardon sıfır dokuz ve on sekiz saatleri arasında olmak üzere baktığımızda toplamda yüzde bir nokta üç ile yıllık toplam tüketimin yüzde bir nokta üç ile yüzde üç nokta altı nokta ikisi arasında kış saati uygulandığından dolayı bir ilave elektrik tüketimi gerçekleşiyor.
Hı hı.
Bu da yaklaşık yani üç tane, değil mi?
Bunun
altı tane rüzgar santrali.
yo yo hocam çok fazla, daha çok fazla.
Çok daha fazla.
Şimdi bunun karşılığı karşılığına baktığımız zaman e, bunun T L'ye vurduğumuz zaman milyarlar
Ne kadar hakikaten neye karşılığı tekabül ettiği şeyi anlat.
Doğru.
derecesinde bir T L karşılığı var. bir milyarla iki buçuk milyar arasında değişen bir e, kış saati uygulamasından dolayı bir fark oluşuyor. Ee, örnek olarak akılda kalması açısından söyleyeyim. Rüzgar tarlası olarak düşündüğümüzde e, yaklaşık olarak elli tane rüzgar tarlasına, otuz megawattlık elli tane rüzgar tarlasına eşit bir elektrik tüketimini ne yapmış oluyoruz? Aslında bir anlamda kurtarmış oluyoruz.
otuz
otuz, otuz megawattlık elli tane, aynen öyle.
elli tane rüzgar.
E, çünkü e, rüzgar tarlalarında tabii verim yüzde otuz beş civarında olduğu için kapasite faktörü. E, yani bu elektrik tüketiminin karşılığı o. Bir taraftan yatırım yapmaya çalışıyoruz. Aslında bir tarafta planlamadan kaynaklanan sorunlar var. E, bunun planlamadan kaynaklanan sorunların e, bir nebze önüne geçeceğini düşünüyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Ee, eklemek istediğiniz bir cümle varsa.
Şunu söyleyeyim, aslında belki vurgulamak başta e, gerekirdi diye düşünüyoruz.
Hı hı.
E, Son altı yıla niye baktık? Son altı yıl niye yıl? Veri zenginliği açısından evet iyi bir veri tabanımız vardı ama şehirleşme açısından da büyük problemler var. Hı hı. Türkiye çok hızlı bir şekilde şehirleşiyor. Son geldiğimiz yüzde seksene yakın insanlar artık şehirlerde yaşıyor.
Evet.
Bu yaz saati ve kış saati açısından gerçekten büyük problemler oluştu.
Profesör Doktor Mehmet Karaca, Profesör Doktor Ahmet Duran Şahin, çok teşekkürler her ikinize
Biz teşekkür
Teşekkür ederim. Sağ olun.
de yayınımıza katıldığınız için.
ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Peki.